Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tekrar Skin Club'dayız. 1400 dolarlık bir bakiyemiz var. Bugün bunu tekrar katlamaya çalışacağız. Tabi kasaları geçmeden önce açıklama bırakmış olduğum promosyon linkten gelerek buradan %7 bir yükleme bonus elde edebilirsiniz. Her türlü yükleme çeşitimiz mevcuttur. Burayı anlattığımıza göre hemen kasalarımıza geçelim. Önce kendi kasalarımıza bakalım. 668 büyük ihtimalle açan yok. En son 20 tane favorilerde kalmıştı. Kendi kasamızdan bir şans denemesi yapalım. Şunlardan hızlı yakalarsak güzel olacak. Yakalayamazsak kötü zarar oluyor tabi. Bir 2-3 tane falan deneyebilirim. Ondan sonra diğer arkadaşlarınkini de deneyebilirim. Olmadı bir kasa savaşı da ayarlayabilirim duruma göre şu an. Gidişata göre ayarlayabiliriz. Bir deagle'ımız geldi. Yani verdiğimiz paranın bir kısmını kurtardık. Bundan sonra bir tane daha denerim. Şu 3 drop'tan birini almazsam büyük ihtimalle devam etmem. Gelse de devam etmem zaten. Diğer kasalarda şans verebilirim. Kelebek gelirse belki tüm parayı burada harcayabilirim. Çünkü paramın çoğunu kurtardım zaten. Hatta hepsini aynen 13.000. Ben bir an 1300 dolar zannettim. 13.000 dolar. Phase 2 olması sebebiyle. Evet, burayı burada bırakalım. Satalım. Topluluk diyelim. Diğer arkadaşların kutularına bir bakalım. Geçen %1'lik bir bıçak kasası bize çok iyi katlatmıştı. %50-50 var. Bunu deneyebilirim. Bakalım. Şuradan bir 350 dolarlık kasa var. Bu riske girilir mi? Girelim. %20'lik bir kasa. %80 bu çıkartmadan çıkacak büyük bir zarar. Ama %20'nin içine tutturursak drop'umuzu alıyoruz. Bir tane daha açacağım bu riske girerek. Çok büyük bir zarar oluyor bu çünkü. Tabii bunu çıkartma olasılığımız da çok yüksek. Yani %20. Kötü oldu. Kötü oldu. Maalesef. Dur dur, nerelere gittin sen? Hemen sayfamıza dönelim. Bir tane daha açalım. Hadi. Üçüncü de bari boş verme. %20'lik alanı tutturamadık. Bu kötü oldu işte. Kasa savaşına geçelim. Şöyle 139 dolarımız var. Senden şöyle dörtlü gireceğim. Özel drop açık. Challenge mod değil. Botları at. Bıçak gelirse bize gelsin. Gelmedi. Şuradan kaybettik. Puanlarımızı kullanalım.
Arkadaşlar etkinlik puanlarını böyle biriktirebilirsiniz. Ben genelde biriktirmeyi tercih ediyorum. Böyle belli bir seviyeye geldiğinde veya doğrulanmış hesap olduğunda bunları da kullanabilirsiniz. Ben 50 seviyeye geldiğimde mesela şu eldiveni çekebiliyorum. Şöyle. Çekmeyeceğim, ben zararımı kapatmak istiyorum. Şöyle dropları aldım. Direkt bakiye de alabilirsiniz veya kasada alabilirsiniz. Şöyle ana sayfa şunu kapatıp şöyle. Ama bunların hepsini upgrade'e de deneyebilirim. Şöyle riske girerek 2x yaparak 500 dolar puanlarla ekstradan elde ettim. Geldi bu. Güzel. Güzel. Şimdi diğer droplarda tekrar şurası gelirse 2x tekrar sağ oynayabilirim. Tekrar sağ geldi. Hadi bakalım. Şöyle yükseltilecek diyelim. 1.5x. Bu sefer şuradan şunu seçelim. Da biraz daha pahalıya kaçabiliriz ya. Şöyle M4'ü alabiliriz aynen. Şöyle yapsam. Bence tekrar sağ köşeye gelmezsin diye umuyorum. Sanki orası geldi gibi. Bu buraya üçüncü gelişi. Bu buraya üçüncü gelişi. Riske girerek tekrar böyle girelim. Biraz sert bastım. Sesi gelmiştir belki. Bu sefer de sol geldin. Aynen. Dur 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 dur. Durdun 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 durdun. Kaybettiğimiz %50'ye bakın ya. %2 %3'lük oranla kaybettik. Evet arkadaşlar. Maalesef hem bakiyemizi arkadaşların kasalarında yedik. Riskli bir kasaydı. Ve kalan puanımızı da maalesef upgrade'de bitirdik. Bugün de karla ayrılamıyoruz. Bugün videoyu da bitirelim arkadaşlar. Burada videoyu bitirmeden önce açıklamaya bırakmış olduğum promosyon linkten gelerek %7 bir yükleme bonusu elde edebilirsiniz. Her türlü yükleme çeşitimiz mevcuttur. Kanala abone olup video yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.